Herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu adab-ı muhaşerette ziyaret adabı. Ziyarete giderken bir ev ilk defa ziyaret edilirken el boş gidilmez. Mutlaka bir ev hediyesi veya bir şişe içki götürülmelidir. Birisini ziyaret etmek isteyen kişi ondan kabulünü rica eder. Kabul gününü ziyaret edilen kişi bildirir. Ziyaret bir kişinin izin alarak bir başkasını görmeye gitmesidir. İzin almadan yapılan ziyaretler ancak sıkı dostlar arasında olur. Zamanı bol olan ahbap ve dostlara bir iki gün önceden haber vermek yeterlidir. Ancak birkaç saat önceden haber vermek doğru değildir. Ziyaretlere bildirilen saatten on dakika önce gidilmelidir. Çok erken davranmak ev sahibini zor durumda bırakabileceği gibi çok gecikmek de saygısızlık olur. En çok on beş yirmi dakika gecikilebilir. Yüksek mevki sahipleri ya da toplumun öyle tanıdığı kişiler en son gelirler. Ziyaretler öğleden sonra veya akşam üzeri yapılır. Sabah ziyaretleri tamamıyla yanlış olup ancak resmi ziyaretler öğlen yemeği saatinden bir saat önce yapılır. Akşam yemeği zamanında hiçbir aileye ziyarete gitmek doğru değildir. Başka bir evde tanışılan bir kişi evine davet ederse ara açılmadan gidilmelidir. Kim kimi ziyaret eder? Memurlar ilk ziyaretlerini amirlerinin evine yapmalıdırlar. Bir amir kendisini hiç ziyaret etmemiş bir astını bir ziyafete çağırarak gönlünü alabilir. Bu halde memurun ziyaretten önce amirini ziyaret etmesi gerekir. Memurlar sonrasında sosyal durumları kendi durumlarına denk aileleri ziyaret ederler. Yeni evli çiftler ilk olarak büyük akrabalarını ziyaret ederler. Sonrasında onları kendi evlerine davet ederler. Evli kişiler karı koca birlikte ziyaret edilmelidir. Ziyaret edilen evde yetişkin kız varsa karı koca birlikte ziyaret etmek uygundur. Bekar ziyaretine genelde hemcinsi tek başına gider. Bir mesleğe yeni giren ya da üniversiteye başlamış olan gençler ailelerinin dostlarını tek başına ziyaret edebilirler. Kadınların kabul günlerinde eşlerinin bulunması şart değildir. Bir ziyarete giderken yolda içki ve tütün içilmemelidir. Sigara içerek bir evden içeri girmek kabalıktır. Eve girerken kapının zilini çalarak veya seslenerek izin istenir. Kapı zili en fazla üç defa çalınır. İlkinde ses verilmezse bir dakika sonra ikinci kere çalınır. İkincide de ses verilmezse yine birkaç dakika sonra tekrar çalınır. Üçüncü defada cevap verilmezse beş dakika kadar bekledikten sonra gidilmelidir.
Kapının açılması beklenirken evin içini görmeyecek şekilde durulmalıdır. Kapıyı tanınmayan bir kişi açarsa aradığını sormadan önce ziyaretçi kendini takdim etmelidir. Kalabalıkça yapılan ziyaretlerde kapıdan ilk önce yaşlı erkekler, sonra kadınlar içeri girer. Ziyaret için gidilen evde şapka, pardesü, baston, şemsiye ve buna benzer şeyler antreye bırakılır. Ev sahibi kadın bir erkeğin palto veya ceketinin çıkarılmasına yardım etmez, ancak konuk çok yaşlıysa yardım edebilir. Eve girildiğinde girilen yer misafir odası ise odanın ortasına kadar giderek değil kenarda beklenir. Evde ev sahibinin gösterdiği yere oturulur. Ev sahibi boş salona giren ziyaretçileri beş dakikadan çok bekletmemelidir. Eşyalar, tablolar, kütüphanedeki kitaplar, fotoğraflarla oynanmaz. Açık olan müzik yayını ve benzeri şeyler değiştirilmez. Odada otururken odaya evin büyüklerinden birisi veya bir misafir girdiği zaman ayağa kalkılır ve yer verilir. Misafirliğe giden bir kimse sigarasını yakmadan önce ev sahibinden izin istemek ve nerede içebileceğini sormak zorundadır. İkram. Ev sahibi ne ikram ederse kabul edilir. Kabul gününün en yaşlı ya da en yüksek mevki sahibi konuğuna çayı ev sahibinin kendisi ikram eder. Misafirlere ikramda bulunurken üç kereden fazla ısrar edilmemelidir. Sohbet. Konuşurken bakışlar bütün salondakiler üzerinde gezdirilir. Ev sahibinin o günkü haline göre üzüntü veya sevincine ortak olunur. Ziyaretçiler ev sahibini meşgul etmemeye çalışarak diğer misafirlerle de ilgilenebilmesine fırsat vermelidirler. Ziyaretin süresi. Ziyaretin nedenine göre süresi de değişir. Akşamüstü çayları, ev hayırlama ziyaretleri üç dört saatten uzun tutulmamalıdır. Lohusa, hasta ve başsağlığı ziyaretleri bir saatten uzun tutulmamalıdır. Yemek ziyaretleri ise yemeklerin geliş düzenine göre tatlı sonrası çay ve meyve ikramından sonra uygun bir zamanda bitirilmelidir. Konuşmanın bitmişe benzeyen bir yerinde kalkmak en uygundur. Yalnız çok meraklı ve ciddi bir konu üzerinde konuşulurken damdan düşer gibi kalkıp gitmeye davranan ve bu güzel konuşmanın yarıda kesilmesine neden olan bir kimse kabalık ve patavatsızlık etmiş demektir. Yatıya kalınıyorsa üç günden fazla kalınmamalıdır. Evden ayrılırken izin istenerek ayrılınır. Ziyarete gidilen yerlerde ev sahiplerinin biraz daha kalmak teklifini her zaman bir nezaket eseri olarak karşılamak ve ziyareti çok uzatmamak gerekir. Ayrılırken sakin ve acelesiz olunmalıdır. Ayrılış anları ve vedalaşmalar uzatılmamaya, kısa tutulmaya çalışılmalıdır. Bir topluluğa tanıtılan bir kişi ayrılırken herkese ayrı ayrı veda etmek zorunda değildir.
Ayrılırken Allah'a ısmarladık, sizinle görüştüğüme çok memnun oldum şeklinde veda edilir. Ev sahibi çıkmak üzere olan misafirini uğurlarken onun gerisinden gitmelidir. Misafir ayrılırken ev sahibi ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getirmelidir. Misafirler dağılırken üstlerinin giyinmelerine yardım edilir. Misafirlerin yanındayken telefonu çalan ev sahibi izin istemelidir. Yine acele bir iş için dışarıdan istenen ev sahibi misafirlerden özür dileyerek yanlarından ayrılabilir. Ev sahibi tüm misafirlerini hep yerinden kalkarak karşılar ve uygun yerlere oturtur. Bayram ziyaretleri. Bayram ziyaretleri eski bir Türk adetidir. Küçüklerin vesileyle büyükleri ziyaret etmesi, hal hatır sorması, büyüklerinse küçüklere münasip minik hediyeler vermesi adettendir. Ancak iş hayatının yıpratıcılığı arttıkça birçok aile bayram tatillerini bir dinlenme vesilesi olarak değerlendiriyor ve tatillere çıkıyor. Lohusa ziyareti. Lohusa ziyareti saat on beş ile on yedi arasında kısa bir süre için yapılır. Odaya yalnız kadınlar girer. Eski adetlere göre kendi elleriyle yaptıkları el işlerini hediye ederler. Ancak günümüzde altın takmak ya da satın alınmış bir hediye vermek de uygundur. Ziyareti yakın dost ve tanıdıkların yapması uygun olur. Ziyarete gidilen ailenin durumuna uygun giyinilmelidir. Ekonomik durumu kısıtlı bir aileye giderken pahalı takı ve kıyafetlerle gitmek doğru değildir. Sağlıklı olmayan ve bulaşıcı hastalıklar taşıyan kişilerin ziyaret yapmaları uygun değildir. Başsağlığı ziyareti. Yakın akraba ve tanıdıkların cenaze namazına, cenazeye ve mevlide mutlaka gidilmelidir. Mevlide giderken kişi kendi ekonomik durumuna göre pide, börek gibi servisi kolay yiyecekler götürebilir. İkram edilen yiyeceklerden azar azar alınır ve helvadan mutlaka yenir. Eğer haber daha sonra alınırsa başsağlığı ziyareti haber alındıktan sonra en kısa sürede yapılmalıdır. Dostluğu pek eski ve derin olmayanlar cenaze zamanı bir mesaj veya telefonla başsağlığı dileklerini bildirir. Cenazenin gömülmesinden birkaç gün sonra başsağlığı için ziyarete giderler. Bu tür ziyaretlere giderken koyu renk elbise giyilmelidir. Ziyaretçi ölünün geçmişinden söz açmamalıdır. Ancak yaşlı kişiler kendisini tutamayarak ölü üzerine birkaç anısını anlatırsa ziyaretçi de ölü hakkında iyi anılarını anlatabilir. Başsağlığı ziyareti bir iki saatten daha uzun tutulmamalıdır. İade-i ziyaret. Ziyaretler genellikle ilişkinin ve iletişimin devam etmesi arzusu ile yapılsa da bazı zorunlu ziyaretler vardır. Memurun amirine ziyareti ya da bir nedenle teşekkür borçlu olunan kişiyi ziyaret etmesi gibi. Bu ziyaretleri yapan kişinin iade-i ziyareti beklememesi gerekir. Bu ziyaretler ilişkiyi devam ettirmek için değil, karşılıklı saygı ve nezaket için yapılan ziyaretlerdir.
Karşılıklı ziyaretler ancak iletişimde kalmak ve ilişkiyi devam ettirmek isteniyorsa yapılır. Eğer taraflar ilk görüşmelerinde birbirlerinden hoşlanmışlarsa ve ziyaret edilen taraf bu ilişkinin devam etmesini arzu eder ve ziyareti iade ederse o zaman karşılıklı dost muhabbetine başlanabilir. Bu nedenle ilk ziyareti yapan kimse kendisine bu ziyaret iade edilmeden ikinci kere ziyarete gitmemelidir. Bununla birlikte ilişki devam ettirilmek istenmese dahi ilk ziyarete karşı bir ziyaretle cevap vermek gereklidir. Bir yemeğe çağrılan kişi aynı biçimde davet edeni çağırmalıdır. Yüksek mevki sahibi ya da yaşlı kişiler iade-i ziyaret yapmak zorunda değillerdir. Hasta ziyareti. Ziyarete gidilecek hastanın, hasta yakınının ya da doktorun izni alınmalıdır. Bazı hastalıklarda hastanın yanına girilmesine doktor izin vermeyebilir. Yakın akraba ve dostlar hastalandığında hemen ziyarete gidilmelidir. Daha az samimi olunan kişilerse hasta iyileştiğinde ziyarete gidilir. Hasta ziyaretine hastanenin ziyaret saatleri içinde gidilmelidir. Eğer hasta evde ise öğleden sonra gidilmesi uygundur. Hasta ziyaretine giderken kolonya ya da okunacak bir dergi, kitap hediye götürülebilir. Hastanelerde çiçeklerin odalara alınmadığı düşünülerek hasta ziyaretine çiçek götürülmesi doğru olmayabilir. Ayrıca ağır hastalıklar veya belirli bir perhiz yapılması gereken hastalıklarda yiyecek bir şeyler götürmek uygun düşmeyebilir. Hastanın odasına girerken ne çok üzgün ne de çok neşeli bir tavır sergilenmeli, hastaya normal bir insan muamelesi yapılmalıdır. Hastalar ziyarete gelenlere hastalıklarına dair bir şeyler anlatırlar. Hastanın veya yakınının anlattıkları sabırla dinlenmelidir. Olabildiğince korku ve endişeleri giderilmeye çalışılmalıdır. Tıp eğitimi olmayan kişilerin doktorluk taslamaları doğru değildir. Hastanın yanında onun neşesini kaçıracak hiçbir şey anlatılmamalı, aksine hastalıkla ilgili olumlu hikayeler biliyorsak onlar anlatılmalıdır. Hasta yakınlarına bir ihtiyaçlar olup olmadığı sorulur. Uzun süren hastalıklarda ziyaret sıklığı iyi ayarlanmalıdır. Hasta moralini yüksek tutmak ve hastayı neşelendirmek için sık sık hal hatır sorulmalı ve hasta unutulmamalıdır. Ancak dinlenmesi gereken hastayı yoracak kadar sık da ziyaret edilmemelidir. Hasta ziyaretinde hiçbir şekilde sigara içilmemelidir. Hastanın yanında bir şey yemek ve içmekten kaçınılmalıdır. Hastanın odasına kalabalık olarak girilmemelidir. Birer ikişer kişi aynı anda hasta yanında olmalı, daha kalabalık gruplar sırayla ziyaret etmelidir. Hastanın yatağına oturulmamalıdır. Tercihen ayak ucuna doğru bir sandalye veya koltukta oturulmalıdır. Ziyaret için yarım saatle bir saat arası vakit ayrılmalıdır. Ziyaret daha uzun tutulmamalıdır. Hasta iyileşince hastalığı süresinde kendisini görmeye gelenlere ziyaretle teşekkür eder.
Hasta ziyaretine gitmemesi gereken kişiler: on iki yaş altı çocuklar, ateşli hastalığı olan kişiler, öksürük, aksırık, balgam gibi şikayetleri olanlar, kronik hastalığı olan kişiler hastanın yanına girmemelidir. Çok zora gelmedikçe ziyaretçiler karşı cinsteki hastanın odasına girmezler. Ziyaret edilmemesi gereken hastalar: yoğun bakımdaki hastalar, bağışıklık sistemi bozuk olan hastalar, ağır hastalık geçiren kişiler, yanık ünitesinde yatan kişiler, bulaşıcı hastalığı olanlar. Herhangi bir nedenle doktorun ziyarete izin vermediği hastaların yanına hijyen ve sağlık nedeniyle girilmez. Bu hastaların yakınları ziyaret edilir. Doktorlarından bilgi alınır. Hasta iyileşmeye yüz tutunca hasta ziyareti tekrar yapılabilir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.